Herkese merhaba dostlar, Metro yirmi beşinci Saat kanalından herkese merhaba. Biliyorsunuz ki esnaf kuryelik videolarıma devam ediyorum. Esnaf kuryelik videolarımı izlemeyenler yukarıya kart bırakıyorum, oradan izleyebilir. Bugünkü videomuz dostlarım, esnaf kuryelikle bir günde ne kadar kazanırsınız? Ben ne kadar kazandım? Bunun örneğini vereceğim. Haydi başlayalım. Bir gün boyunca esnaf kuryelik yaparsanız ne kadar kazanırsınız? Önceki kanalımıza hoş geldiniz dostlarım. Hemen bir kanala abone olalım başlamadan önce. Biliyorsunuz ki yaklaşık sekiz bin dokuz yüz abonedeyiz. Hemen şöyle bir dondurup aşağıdan kanala abone olalım ki ilk hedefimiz on bin abone biliyorsunuz ki. Sizlerin değerli yorumlarını yorumlandırıyorum ve gelen en çok soruları da video şeklinde yayınlıyorum dostlarım. Bugün de gelen bir soru vardı aslında bize. Bir gün boyunca esnaf kuryelik yaparsam ne kadar kazanırım? Arkadaşlar buna kısa bir video yapmak istedim. Hemen başlayalım. Yani tabii ki de kuryeliği değerlendiriyoruz. Kuryelik nasıl yapılır, nasıl başlanır, hangi arabayla yapılır, hangi şirketiydi falan videolara devam ediyoruz tabii ki. Ama bugünkü ufak konumuzda ne kadar kazanırız, aylık kazancı, haftalık kazancı ve günlük kazancı ne kadar? Hepsini anlatacağım dostlarım. Başlayalım. Dostlarım öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Esnaf kuryelikte şu var. Yani sizin firmanız önemli ve bölgeniz önemli. Yani bölge ve firma çok önemli ve kazanacağınız para da buna göre belirleniyor. Bölgenizde işte sizin kendi bölgenizde günlük minimum yüz kargo gelse yine firmanın vereceği fiyat önemli arkadaşlar. Paket başı ne kadar fiyat veriyor? Mesela benim çalıştığım firma bana paket başı bir ay önce, bu videoyu koymadan bir ay önce arkadaşlar bana yirmi yedi nokta otuz kuruş veriyordu. Yani yirmi yedi T L otuz kuruş para veriyordu bir paket başına. Ben de arkadaşlar minimum yüz paket atmaya çalışıyordum. Ama tabii ki de işi yapamadığım için de son günlerde bıraktım yani. Atmadım paketleri. Atamadım daha doğrusu. Neyse dostlarım seksen pakete falan düşmüştüm ama yüz paket atarsak buradan hesaplayacağız. Minimum yüz paketten hesaplayacağız. Çünkü ortalaması bu işin yüzdür. Günlük minimum yüz paket atarsınız arkadaşlar yapıyorsanız bu işi. Hemen yüz paketten hesaplarsak dostlarım, tabii ki benim firmamdan ben örnek vereceğim ama firmadan firmaya göre değişiyor. Bölgeden bölgeye de bölgenize minimum yüz otuz da gelebilir, yüz yirmi de, yüz seksen de gelebilir. Yani bunlar değişir. Neyse dostlarım hemen başlayalım. Şu, ıı, ilk önce buraya tablo halinde yazıyorum dostlarım size. Yani bana yüz paketten hesap ediyorum. yüz paket çarpı yirmi yedi otuz arkadaşlar yaklaşık iki bin yedi yüz otuz T L bir kazancınız olacaktır. Tabii ki bu brüt fiyatı dostlarım. Yani brüt fiyat iki bin yedi yüz otuz T L kazanmışım ben bir günde. Ama tabii ki bunun gideri de masrafı vardır. Mazot masrafı özellikle. Mazotu çıkartırız. Mazot da günlük ne kadar yakarız? Yani benim bölgemden örnek vermek gerekirse benim bölgem çok büyük bir bölge değildi. Ben de dostlarım her yere gitmiyordum arabayla. Hemen oradan ellerimle de dağıtıyordum bazen. Benim giderim En fazla yani en babası günlük yüz elli T L diyeceğim ama yüz elli de gitmez yani. Gitmez. yüz otuzdan hesaplayalım biz. Benim giderim yüz otuz falandı ama tabii ki düz hesaplayalım. Boş ver, yüz elli diyelim. Mazot masrafınız da yüz elli olur dostlarım. Çünkü yakındı benim bölgem ama herkesin yakın olacak diye bir kural yok biliyorsunuz ki. Bazıları var iki yüz lira yakar, bazıları var iki yüz elli yakar, üç yüz yakar. Bu değişir dostlarım. Neyse yüz otuz lira çıkıyoruz dostlarım iki bin yedi yüz otuzdan, pardon yüz elli lira. Direktman zaten elimize kazancımız kalıyor. Ama tabii ki bunun içine aylık olarak kendinizin dostlarım araç gider masrafları, işte araç yıpranma payı, bu çok önemli dostlarım. Yıpranma payı kesinlikle koymanız gerekiyor. Çünkü firmalar, bir önceki videoda da söylemiştim kargo videosunda, izlemediyseniz lütfen yukarıdan izleyin. Yani bir önceki videomda ne dedim? Ar-, firmalar arkadaşlar araç kiralıyorsa başkasından, filo şirketlerinden araç kiralıyorlar biliyorsunuz ki kargo şirketleri. Onlara günlük bin T L ödüyorlar dostlarım. Yani bu da aylığa çevirsen otuz bin T L adama araba parası veriyor şirkete. Kargo firması otuz bin T L filoya veriyor. Ve siz de kendi arabanızı günlük bin liradan hesap etmeniz gerekiyor ki yani siz de kendi arabanızı yoruyorsunuz sonuçta. Kilometre yapıyorsunuz ve mal koyuyorsunuz. Bu yüzden dostlarım kendi arabanıza da bin T L yazmanız gerekiyor. Ama bazıları tabii ki de bunu düşünmüyor, hesap etmiyor. Yani önemli değil falan diyor ama önemli bence. Yeni bir arabanız varsa önemli ama yeni bir arabanız yoksa tabii ki de bu değişir yani dostlarım. Yani özellikle adamın arabası iki bin on modeldir. Tamam, kilometreye bakmaz adam. Kafasına göre yapar yani hesabını ama benim gibi yeniyse arabanız iki bin yirmi üç modelse sıfırsa olmaz yani. Kesinlikle yıpranma payı koymanız gerekiyor. Zaten işten çıkma nedenlerimden biri de buydu dostlarım. Arabanın yıpranma payı. Bir hata yaptık en başta. Sıfır araç aldık. Ki firma da bunu dedi zaten. Yani yeni araba olması lazım dedi. Zorunlu dedi. Bu yüzden biz de böyle bir karar vermiştik. Ama hata yaptık. Siz siz olun. Kesinlikle yeni bir arabayla bu işe başlamayın dostlarım. Çünkü ama yani tamam, bir yandan da bu işi devamlı senelerce yapacaksanız belki başlayabilirsiniz. Ama dostlarım yapmayacaksanız da yeni bir arabayla başlamayın. Yeni bir arabanın avantajı şu olur. İşte tamir masrafı, arıza masrafı olmaz. Yepyeni, kafanız rahat olur yani. Ama eski bir arabada da tamir işte bir şeyi bozulur her gün. Onunla uğraşırsınız, o da sıkıntı. Ama dostlarım demek istediğim, her gün arabanıza bir yıpranma payı yazmanız gerekiyor. Buradan da siz ne kadar çıkarsınız bilmiyorum. Ama dediğim gibi kargo şirketleri bin T L ödüyor normal filo şirketlerine. Evet dostlarım, bir diğer gider de tabii ki de vergiler veya vergi masrafı da çok biliyorsunuz ki. Vergi de işte aylık sizden yaklaşık bin beş yüz iki bin T L keserler. bin beş yüz iki bin T L'nin içinde de tabii ki de sadece devlete verdiğiniz vergi vardır. Sigortayı saymıyorum. Bir sonraki gider de sigortadır. Kendi bağ kurunuzdur yani. Bunu da yaparsanız, yapmayan daha çok tabii ki. Yapmıyorlar bazıları.
Yani çok hesaba katmıyorlar ilerideki emekliliklerini falan ama yapsanız daha iyi olur. Çünkü eğer Türkiye'de yaşlanmayı düşünüyorsanız yapmanız gerekiyor. Emekli olmayı düşünüyorsunuz. Ödeyeceksiniz yani mecbur. O da yaklaşık altı yedi bin T L dostlarım. Onu da çıkacaksınız bu fiyattan. İşte günlük iki bin yedi yüz otuz lira kazanıyorsanız bunu aylıkla çarparsak, yani otuz günle çarpmıyoruz tabii ki de. Çünkü hafta sonlarında pazar günleri çalışmıyorlar dostlarım. Sadece cumartesi de çalışıyorsunuz sayıyoruz biz. Haftanın altı günü çalışıyorsunuz ve bunu aylığa çarptığımızda iki bin yedi yüz otuzu elimize kalan altmış beş bin beş yüz lira falan kalır arkadaşlar. altmış beş bin beş yüzden de yani direktmen on bin T L keserseniz giderler için on bin T L elinize kalır elli beş bin T L. Ama dostlarım şunu hesap edin. Ben bu fiyatı minimumda hesapladım. Yani yüz paketten hesapladım. Sizin bölgenize yüz yirmi de gelir, yüz otuz da gelir, yüz kırk da gelir, yüz elli de gelir, yüz altmış da gelir. iki yüz yirmiye kadar yolu var bunun. iki yüz yirmi paket atanları tanıyorum. Var yani. Olmaz demeyin. Var. iki yüz yirmi paket günlük atanlar var dostlarım. Eğer kazanacağınız parayı da buna göre hesap edin. Ama her firmada tabii ki de benim firmam yirmi yedi otuz ödüyordu. Ama her firma yirmi yedi T L ödemez. Ama şu anda da tabii arttı fiyatlar, biliyorsunuz ki ben iki bin yirmi dörtte işten çıkmıştım. O zaman yirmi yedi idi. Şimdi belki otuz olmuştur. Bilmiyorum şu anki fiyatları. Şu anki fiyatları lütfen dostlarım, e, bilen varsa bir yorum kısmına yazsın. Ben de merak ediyorum. Ve diğer bunu izleyen arkadaşlar da merak ediyordur. Lütfen yeni güncel fiyatları, yani paket başı aldığınız veya duyduğunuz rakamları bir yorum kısmına dostlarım lütfen yazın. Herkes bilgilensin. Burada zaten bilgi amaçlı video çekiyoruz. Kesinlikle bir para kazanmamız yoktur. Reklam bile yok yani videolarda. Bu yüzden dostlarım zaten sizlerden de istediğim o yüzden yani bedavaya abone olmanızı da emek karşılığı. Neyse dostlarım, konumuza gelelim. Dediğim gibi minimum elli beş bin T L elinizde kalır. Ama iş tabii ki de çok zor. Yani iş videolarını ben yukarıda yaptım zaten. iki üç video yaptım bu konuyla alakalı. Hepsini izleyin. Bilgilenin dostlarım bu işe başlamadan önce. Gerçekten neden işten çıktım? Hepsini anlattığım videolar yukarıda. Hepsini izlersiniz ve buna göre de artık kararınızı verirsiniz. Bu işe başlarsınız veya başlamazsınız dostlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Lütfen istediğiniz videoları yorum kısmına yazın. Bizler de yeni videolar yapalım dostlarım sizlere. Ve biliyorsunuz ki çok yakında tura çıkıyoruz ve bu turda gerçekten bizi neler bekliyor çok merak ediyoruz. Dünyayı gezeceğiz. Dünyayı siz de bizimle beraber gezmek istiyorsanız lütfen kanalımıza şimdiden abone olun. Ücretsiz bir şekilde, bedava bir şekilde abone olabilirsiniz dostlarım. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.